Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Hatice Açarı, kırk yaşındayım. Bir yüksek biyoloğum ve iki çocuk annesiyim. Ve tam altı yıldır Herbalife Aktif Yaşam Koçluğu yapıyorum. Bu videomuzda sizlere kilo verirken kas kaybı yaşadığınızı nasıl anlarsınız onlardan bahsedeceğim. Çünkü kilo verirken en büyük korkumuzdur hani kaslarımız gitmesin, yağdan kilo verelim, sağlıklı bir şekilde, dengeli bir şekilde kilo verelim. Bir kere öncelikle e, sağlığa uygun olmayan diyetler, uzun süren kilo verme serüvenleri ve fiziksel aktivite yetersizliği gibi birçok durum istenmeyen kas kayıplarına yol açarak vücut kompozisyonunun bozulmasına neden olabilir. Kilo verirken kas kaybı yaşıyor olmak bazı belirtileri de beraberinde getiriyor olacaktır. Bunlara karşı dikkatli olmak ve e, diyet yaparken sağlığı kaybetmemek açısından çok önemlidir. Kilo verirken kas kaybı belirtileri arasında şunlardan bahsedebiliriz. Mesela örneğin halsizlik, enerji düşüklüğü, sürekli uyku hali ya da sabahları yorgun uyanma, çabuk yorulma veya güçsüzlük, ruh halinde olumsuz yönde değişimler, denge sorunları yaşamak, işte yanaklar, kol kasları gibi kasların yoğun olarak yer aldığı bölgelerde oluşan sarkmalar, kilo vermeye karşın tartıda kendinizi hani her geçen gün kilo veriyor olarak görmüş olmanıza karşın asıl sorunlu olan işte göbektir, basendir gibi bölgelerdeki e, yağlanma sorununun azalmaması gibi durumlar sizin kas kaybettiğinizi gösteriyor olacaktır. E, zaten bunu mutlaka hani söylüyoruz. Eğer yaptığınız e, kilo kontrol sürecinde bir enerji düşüklüğü, e, yorgunluk, işte sarkma vesaire hissediyorsanız orada bir yanlışlık var demektir. Peki bunları, bununla karşılaşmamak için ne yapmamız gerekiyor? Mutlaka ve mutlaka dengeli öğünlerimiz olması gerekiyor. Yani protein, yağ ve karbonhidrat açısından dengelenmiş bir şekilde öğünlerimizi yeteri kadar e, tüketmemiz gerekiyor. Bununla ilgili olarak eğer e, hani mümkünse bir yardım alın. Çünkü özellikle de günümüzde baktığımızda e, öğünlerimizde yağ, protein ve karbonhidrat dengesini sağlayamıyoruz. Özellikle de protein çok önemli kas kaybı yaşamamak için. Çünkü protein metabolizmamızın çalışması için bir temel yapı taşı. Dışarıdan yeteri kadar protein almazsak bunun da nedeni kısıtlayıcı diyetlerden, kilo kontrolünde kaloriyi düşürmek adına kısıtlayıcı diyetlerden kaynaklanıyor ve diyetin karbonhidrat ağırlıklı olmasından kaynaklanıyor. Yeteri kadar protein almadığımızda o zaman vücudun tek protein rezervi olan kaslarımızı kaybetmeye başlıyoruz. Dediğim gibi bu noktada eğer yardım alırsanız bir koç eşliğinde Kilo kontrolü sağlıyor olursanız o sizin öğünlerinizi dengeleyecektir ve bu durumda hem kas kaybı yaşamayacaksınız hem de buna bağlı diğer belirtileri, vücudunuzdaki diğer olumsuzlukları görmüyor olacaksınız ve problemli bölgelerinizden yağ kaybını sağlıklı ve dengeli bir şekilde e, sağlıyor olacaksınız ve istediğiniz ideal görüntüye, aynadaki ideal görüntünüze de ulaşmış olacaksınız. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.